Meryem. Meryem'im. Güzel bebeğim. Meryem. Teyzeleri çağır. Abilerini çağır kızım. Güzel ailemizi çağır. Gel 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 de. Şöyle gelin bana yardım edin. Gelin bu hortumdan beni kurtarın. Hadi kızım benim. Hadi kızım. Herkesi çağırıyorsun diyorsun gelin beni kurtarın. Oy ben kurban olurum sana kurban. Güzel bebeğim. Kurban olurum bu ellerine. Minik ellerine kurban olurum ha ben. Güzel bebeğim. Sen teyzeleri çağırdın mı? Tamam kuşum dur ben takıyorum. Tamam. Sen teyzeleri çağırdın. Sen ablalarını çağırdın mı? Sen onlara seslemek istiyorsun diyorum. Gelin beni kurtarın. Anneciğim. Güzel bebeğim. Güzel meleğim. Meryem. Oturmak bana çok yakışıyormuş söyle. Kızıma çok yakışıyormuş oturmak. İnşallah Meryem'in bu cihazlardan kurtulup en yakın zaman oturur cihazsız. Değil kızım. Değil Meloş'um. Değil bebeğim. Hani kızımın güzel ailesi? Kızımın kocaman ailesi neredeymiş? Meryem sen tek başına değilsin kızım. Kocaman ailemiz var. Kızımın kocaman ailesi var. İnşallah en yakın zaman sesini duyarlar kızım. İnşallah kızım kurtulur. Tamam bebeğim. Sen korkma kızım. Bir sürü ailemiz var tamam bebeğim. Bir sürü kızım teyzeleri, abileri, dayıları var. Değil bebeğim. Değil Meloş'um. Güzel prenses.